Hiçbir şeye dokunmadan direkt içeriye gider otururum.
Televizyonu kapatmanıza gerek yok.
Yok.
Zaten elektrik şey.
Zaten elektrikler kesilecek. Aha işte deprem oldu farz et. Ben gidiyorum. Geldim. Açtım, içeride oturuyorum. Elektriğin kesilmesi, suyun, gazın kesilmesi artık bundan sonraki şehirdeki yönetimin, sistemin işi. Gönül ister ki herkes böyle bir kabin yapsın, bunu alıp evine koysun. Ama Allah kullandırmayı nasip etmesin. Yani deprem görmeyelim. 66 ton tek noktadan vuran bir darbe için. Ama 66 ton bizim burada 2,5 metrekarenin üzerine düşerse o zaman yani gücümüz artar diye. Ya ben şimdi bir inşaat mühendisi, bir makine mühendisi falan değilim. Ben emekli elektrik teknisyeniyim. Ha bu bilgileri de bir takım makine inşaat mühendislerinden teyit alarak konuşuyorum. Öyle o kadar çok ezbere de konuşmuyorum. Eşimin deprem korkusu. Eskiden bu 2021'lerdeki İzmir depreminde falan çok korku. İşte depremin olduğu anda yalın ayak dışarı kaçmalar falan. Bir gün oturuyoruz, dedi ki bana bir kabin yap. Ne kabini? Tahtadan böyle bir çelikten bir şey yap, ben deprem olduğum içine gireyim, korkuyorum. Bunu yapıp iki kişiliği meydana getirdik. Bu sefer talep geldi. Talep gelince iş şekli değişti, ticarete döküldü. Bu sefer 4 kişilik, 6 kişilik, 3 kişilik siparişe özel isteğe göre ya da dairenin bulunduğu kata, konuma, apartmanın şekline, insan sayısına göre özel siparişlerde istedikleri şekilde oturup bir statik çalışıyoruz. Öyle bir imalat yapıp satıyoruz. Bunun içerisinde asıl amaç insanlara faydalı olmak. Ha bu arada bununla uğraşırken de günlük nefakamızı da çıkarıyoruz. Allah var şimdi. Ha işin fikir babası sağ olsun eşim. Komple bu gördüğünüz yüzey 40 santim, 45 santim, 35 santim aralıklarla bir çelik kafes. Bunun dışını MDF ile kapladık. İçerisinde oturduğumuz vakit bir çarpma darbe anına karşı kafayı gözü kırmamak ya da bir işte darbe almamak için bu sefer içerisine bir 8 milim MDF ve bir otomobil döşemesiyle bir sünger döşeme yaptık, çarpmayı engelleyelim. Peki bu oldu. O zaman bir darbe olur, savrulur, ne yapalım? Getirelim kişi başı bir emniyet kemeri koyalım. Peki bunlar oldu, biz içeride 3 gün 4 gün kalacaksak bu 3-4 gün içerisinde elektrik nereden alacağız, ışık nereden alacağız, insanlara nasıl haber vereceğiz gibi düşüncelerden bu sefer bir elektrik sistemi geliştirdik. Zaten ben elektrik teknisyeniyim. Tuttuk şarj olabilir bir aküyle bir led, bir Cep telefonu şarj aleti. Efendim bir siren. Sesi duyuyorsunuz herhalde. Herkesin evinde 50 metrelik salon yok. Ne yapalım? Televizyonu da bunun üstüne koyalım. Gelişe gelişe oldu ünite. Peki içerisine girdik, 3 gün 4 gün kaldık. Ne yiyip ne içeceğiz, ne hava alacağız? Tuttuk bir sandık yaptık. Bu sandığın üstü oturak olsun, üstünde oturalım, sandalye görevi yapsın ya da divan, her ne derseniz. İçerisinde bizim suyumuz, meyve suyumuz, efendime söyleyeyim nedir, bisküvi, besleneceğimiz çikolatalarımız, işte evde nasıl besleniyorsak bunun gibi bir takım şeyler koyalım, geçici beslenme. Kış oldu, üşürüz, ne yaparız kışın oldu bu deprem? Birer tane battaniye koyalım, ona sarılırız. Peki bunlar oldu, yarın kendi başımıza kurtulma imkanı olursa ne yapalım? İşte içerisine bir çekiç, keski, pense, tornavida bir şey koyalım. Ya peki bir yangın olursa ne yapacağız? Getir bir de bir küçük yangın tüpü koyalım. Bunlar hepsi eşim her defasında ben bunu ne yapacağım diye sorularından çıkıyor. Yani işin fikir anası diyeceğiz. Ben fikir babasıysam o fikir anası. Dedim ki sattığımız müşterilerimize önerelim. Diyelim ki kardeşim buraya bir tane oksijen tüpü koyalım. İşte günde birkaç sefer açalım. Bu oksijenle havamızı alalım, ölmekten kurtulalım. Havalandırması bizim elektrik buatlarının kapağı büyüklüğünde aynı ölçüde 5 yerden ayrı havalandırma deliği açmışız. Ayrıca tabandan ve tavandan bunların arasından hava alacak boşluklarımız var. Buradan zaten normal havayı alıyor. Benim bahsettiğim oksijen komple burayı fanus gibi beton yığını kaplarsa diye. Küçük mütevazı bir demir atölyesi, bir arkadaşımın bir mobilya atölyesi. Burada oturup birebir el emeği çalışarak yapıyoruz. Dışarıda gördüğünüz avizeye geçerken böyle tak, çaktırmadan böyle bir dokunuyorum. Ne o, sallandı mı diyorum. O bana bakmıyor. Direkt burada. <laughs> Yani desen ki 2 saniye geçmedi. Elinde çay bardağı varsa fırlatıyor. Direkt burada gelip oturuyor. Kafa rahatladı şimdi. Benim için de ondan iyisi yok. Benim için de ondan. Ben seviyorum eşimi. Evet, şimdi girdik kabinimizin içine. Burada divan gibi gördüğümüz sandalye olarak kullandığımız kutunun içi bir sandık. Bu sandık nedir? Bizim deprem dönemimizde yiyip içip kullanabilecek ihtiyaç malzemelerimiz. İşte 3-5 gün kalıp da beslenebileceğimiz yiyecek içecek neler var? Bunları koyuyoruz. Çekiçli, keskiydi, pense, tornavida gibi aletlerimiz. Bir ileri geçiyoruz. Bizim elektrik sistemimizi besleyen şarjlı akü sistemimiz. İçerisinde şarj biterse ikinci bir akü yedek sistemimiz. Deprem oldu farz edelim. Oturduk. Emniyet kemerimizi taktık. Efendime söyleyeyim, kendimizi emniyete aldık. Aradan sirenimizi çaldık. Dışarıdaki akut arama kurtarma ekipleri bizi kurtarsın diye sirenle haber verip yerimizi belirtiyoruz. Bir yumuşak sünger döşemeyle kapladık.
Bundan sonra kurtarılmayı bekliyoruz. Biz bütün bunlarla tedbirlerimizi aldık. Bundan sonra takdir Allah'ın, kurtarılmayı bekleyeceğiz. Bütün bu siren aydınlatmanın dışında asıl ana tema cep telefonumuzu 2-3 gün kaldığımızda şarjı bittiğinde cep telefonunu şarj edelim. Dışarıyla iletişimimizi sağlayalım. Asıl ana tema bu. Ama dışarıdan siz televizyon ünitesi görüyorsunuz. Biz içeriye baktığımız vakit deprem sığınma kabini görüyoruz. Yani buradaki teknik ismi de televizyon görünümlü deprem ünitesi. Gündüzleri televizyonumuzu izledik. Allah korusun deprem anında da girdik içeriye. Evet, içeri geldiğimiz vakit işte bir çelik kabini bir ahşapla kaplanmış. İçerisinde emniyet kemeri, siren, cep telefonu şarj aleti, içerisinde yiyip içeceklerimizin 3-5 gün yetebilecek şekilde, yani siz, ben bisküvi koymuşsun, siz de peksimet koyarsınız, ne bileyim. İşte biz meyve suyu koymuşsunuz, siz başka bir marka koyarsınız. Battaniye, biz iki kişilik bir battaniye koymuşuz, iki kişi, siz dört kişilik battaniye koyarsınız. Akümüz var, akünün yedeği var. Aydınlatma için bir led aydınlatmamız var ve sirenimiz var.